Şimdi sen de kurbanla öyle yapacaksın. Tarayacaksın, kınalayacaksın, süsleyeceksin. Hakaraya da götürmeyeceksin mezbahaya kesmek için. Bıçağın keskin olacak. Hayvana eziyet cefa etmeyeceksin. Gözlerini kapayacaksın. Sonunda su vereceksin. Tekbirle, tehlille keseceksin. Ve kendine bedel olduğunu söyleyeceksin Cenab-ı Hakk'a. Bedel veriyoruz kendimize. Ya Rabbi o kadar çok günahlar yaptık ki intihar etmek kadar şey oldu bizim için. Ama din İslam'da intihar etmek en büyük günahlardan bir tanesidir. Onun için ne yapıyoruz? Nefsimize bedel olarak kurban kesiyoruz ya Rabbi. Gözümüze göz, kulağımıza kulak, dilimize diş, dişimize diş, burnumuza burun, ayağımıza ayak, şey efendim kolumuza kol. O şekilde tekbirle, tehlille kurbanı kesmek lazım. Kestikten sonra üçe ayırırsın. Fukara olanlar küpe koyabilirler. Allah için. Kurban küp için kavurma fukaralar olabilir. Orta halliler üçe ayırmalılar. Bir kısmını kendine ayırmalı, bir kısmını komşuya, zengin de olsa komşularına vereceksin, zengin de olsun. Üçüncüsü fukaraya. Yalnız fukaraya böyle deri kısmını, et kısmını, kemik kısmını verme de biraz kendi nefsine layık gördüğünü dağıt. Çok zenginsen kes bırak. Sen kasaptan alabilirsin. Bir parça al, kurban ettiririm, teberrüktür diye gerisini fukaraya ver, dağıt. Zenginsin çünkü sen. Acaba anlatabildim mi?